Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. Adım adım cinayet nasıl geldi? Tarih 17 Mayıs, yani bundan yaklaşık 5 ay önce. İstanbul Emniyeti Organize Suçlarla Mücadele Şubesi Bakırköy ve Şişli Emniyet Müdürlüğü'nde bir uyarıda bulundu. Yazıda Serdar Öktem isimli şahsa yönelik Daltonlar Suç Örgütü mensupları tarafından eylem gerçekleştirileceği yönünde bilgiler elde edilmiştir denildi. İlgili şubenin emniyet müdürü evle iş yerinin bulunduğu iki ilçeden Serdar Öktem'i bilgilendirmeleri ve gerekli tedbirlerin alınmasını istedi. Tarih 20 Mayıs. İstanbul Adliyesi'ndeki Örgütlü Suçlar Bürosu, İstanbul Emniyeti Organize Suçlarla Mücadele Şubesi'ne bir müzekkere gönderdi. Savcı polise özetle şunu söyledi. Daltonlara dair ifadesini aldığımız şüpheli HK'ya bir kişiyi öldürme talimatı verilmiş. HK'ya öldüreceği kişinin fotoğrafı da gösterilmiş ve o kişinin savcı olduğu söylenmiş. Savcılık araştırdığında o kişinin savcı değil de avukat Serdar Öktem olduğu tespit edilmiş. Savcı bu bilgilendirmeden sonra polisten Öktem'in can güvenliğinin alınmasını istedi. Tarih 20 Mayıs. Serdar Öktem sosyal medya hesabında gülümseyen bir fotoğrafını paylaştı. Fotoğrafın altına Allah'ın dediği olur diye yazdı. Tarih 9 Temmuz. Serdar Öktem'e ofisinin olduğu Şişli'deki İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden bir tebliğ yapıldı. Resmi yazıda Öktem'e özetle, can güvenliğinin tehlikede olduğunu kanıtlarsan senin durumunu değerlendirip karar veririz. Ama bu süreçte iş yerin için herhangi bir tehdit olursa bizi ara. Biz zaten düzenli olarak kontroller yapacağız denildi. Tarih 7 Ağustos. Serdar Öktem sosyal medya hesabından arkada cami görünen bir fotoğrafını paylaştı ve şöyle yazdı. Göz yumduk kör sandınız, alttan aldık saf sandınız, artık sessiz kalmak yok. Bundan sonra kusura bakın. Çünkü her şey bilerek olacak. Tarih 25 Ağustos. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şubesi, tıpkı 17 Mayıs'ta olduğu gibi Bakırköy ve Şişli Emniyet Müdürlüğü'ne bir uyarıda bulundu. Serdar Öktem'e karşı yine Daltonların bir saldırıda bulunacağı yazıyordu ama bu kez bilgi bir soruşturma sırasında alınan şüpheli ifadesine dayandırılıyordu. İlgili şubenin aynı emniyet müdürü, evle iş yerinin bulunduğu iki ilçeden Serdar Öktem'i bilgilendirmeleri ve gerekli tedbirlerin alınmasını istedi. Tarih 26 Ağustos. Serdar Öktem'e tıpkı 9 Temmuz'da olduğu gibi yine bir tebliğ yapıldı. Şişli Emniyet Müdürlüğü'nün resmi yazısında 1,5 ay önce belirtildiği gibi Öktem'e özetle can güvenliğinin tehlikede olduğunu kanıtlarsan senin durumunu değerlendirip karar veririz. Ama bu süreçte iş yerin için herhangi bir tehdit olursa bizi ara. Biz zaten düzenli olarak kontroller yapacağız denildi.
Tarih 27 Ağustos. Serdar Öktem'e Şişli'ye bağlı Kuştepe Karakolu'ndan özetle şunları anlatan bir belge hazırlandı. Hakkında koruma kararı bulunmayan Serdar Öktem'e gerekli işlemlere başlanması için can güvenliğinin tehlikede olduğunu kanıtlayacak belgeleri İstanbul Valiliğine ulaştırmasını söyledik. Olası bir saldırıya dair teyakkuz halinde olmalıyız. Belge, Asayiş Büro'dan motosikletli polis timlerine kadar birçok birime gönderildi. Tarih 27 Ağustos. Serdar Öktem'e bu kez evinin bağlı olduğu Bakırköy Emniyet Müdürlüğü'nden bir tebliğ yapıldı. Bakırköy Emniyeti de aynı şeyi dedi. Bir şeyden şüphelenirsen bizi ara. Tarih 6 Ekim. Serdar Öktem İstanbul'un göbeğinde aracının içinde öldürüldü. Şimdilik bu kadar. Özetle avukat Serdar Öktem'in öldürüleceği en az 5 aydır biliniyordu. Görünen o ki Serdar Öktem de ölümün yaklaştığını hissediyordu. Lakin şimdilik şu 3 soru yanıt bekliyor. 1. Serdar Öktem'in öldürüleceğine dair bu kadar istihbarat ve yazışma varken Öktem neden o araçta yalnızdı? 2. Serdar Öktem'in o saatte o trafikte olacağını cinayet şüphelileri nereden biliyordu? 3. Emniyetten istihbarata devletin kurumları geliyorum diyen bir cinayetin önlenmesi için ne yaptı veya yapmadı?